Dedik. Yarışmalara katıldık, kazandık, sizler yanımızdaydınız. Böyle proje lansmanlarına katıldık, hep yanımızdaydınız. Bizim büyümemizi hepiniz izlediniz. O yüzden size çok teşekkür ediyoruz bir kere daha buraya geldiğiniz ve bizim bu heyecanımıza ortak olduğunuz için. Bundan beş yıl önce değerli Polat ailesi ve gerçek bir başkanla, gerçek bir liderle yollarımız kesişti ve Piyalepaşa hayalini ilk kaleme almaya başladık. Bize bu değerli sorumluluğu verdiği için başta başkanım ve değerli Polat ailesine çok teşekkür ederim. Aynı şekilde yolumuz biraz daha ilerleyince değerli Polat ekibiyle birleştik. Çok çok özel bir lider, sabırlı, anlayışlı, çözüm odaklı bir liderimiz var Kaan Bey ve onun ekibiyle Piyalepaşa projesini hayata geçirmeye gayret ediyoruz. Saha önümüzde seksen bin metrekareden daha fazla, yaklaşık dört yüz elli bin metrekarelik bir kapalı inşaat alanından bahsediyoruz. Piyalepaşa aslında semtle beraber çok özel bir yer. Ee, konumu İstanbul'un göbeğinde kalan, saray sonrasında kalelerin dışında ilk yaşam alanının noktası aslında. Ee, Piyalepaşa özellikle burada Hacı Molla'nın yaşadığı özel bir yer. Hacı Molla çok değerli bir kişi. Çoğu insan bilmez ama Fatih'in kadırgalarını aslında bu tepeden Haliç'e indirdiği yerdir. Hacı Molla burada yaşar. Hacı Molla ise Topkapı Sarayı'ndaki bütün haritaları ve bu kadırgaları nasıl kaydırılacağını tasarlayan kişidir. Zaten Hacı Hüsrev de ismi oradan gelmektedir. Şu an e, ebedi istirahati Bursa'dadır. E, başkanımın da söylediği gibi değerli Üstad Mimar Sinan'ın bugüne kadar yaptığı sayısız eser var. Bunlardan her, hepsi birer landmark. E, hem ülkemiz hem İslam dünyası için. Fakat Piyalepaşa özellikle Derya Mehmet Piyale Paşa'nın Mimar Sinan'dan özellikle istediği ve tamamen bir kadırga, bir savaş gemisi şeklinde bir cami siparişiyle hayata geçmiştir. Ve klasik mimari anlayışın yanında Mimar Sinan'ın hayata geçirmiş olduğu ilk modern inşa alanıdır. Dikkat ederseniz diğer bütün camilerdeki minarelerden farklı bir minare konumlaması vardır. O da tamamen bir yelkenlinin, kadırganın direğinin konulduğu yerdir. Piyalepaşa sadece aslında bir cami değildir. Bir külliye mimarisidir. İçinde bir kervansaray, medrese, tekke, hamam, çarşı, avlu ve mesire yeri vardır. Saray İstanbul Osmanlı'nın eline geçtikten sonra şehrin genişlemesi için camiler, medreseler, sübyan mektepleri yaparlar. Şehrin oraya doğru genişlemesini isterlermiş. Aslında bizim bugün yaptığımız karma kullanım projelerinin benzeri. Piyalepaşa'da günümüzde yorumladığımız zaman kervansaray yerine içinde otelin olduğu, medrese, tekke, hamam yerine kamusal alanların ve donatılarının olduğu, çarşı yerine ticaretin, alışverişin, eğlencenin, A V S'nin olduğu, avlu ve mesire yerine ise tamamen sekiz yüz metre ile beş yüz metre arasında iki ruta sahip geniş sokakları, kapalı hiçbir yeri olmayan rahat sokak alışverişi ve eğlence mekanlarını oluşturan bir karma kullanımdır. O yüzden bu iki hayatı biz bu projemizde nasıl doğru bir yere getiririz, buluştururuz diye çalıştık. Sadelikleri, açık alanları, e, tarihe ve geleceğe yüksülmeleri iyi anlamaya gayret gösterdik. Şu an Piyalepaşa Bulvarı diye adlandırdığımız alan aslında Haliç'ten içeriye kadar gelen bir su. Ve başkanımın da dediği gibi sandallarla buraya mesire yerleri olaraktan gelen halk bugün aslında ıslah çalışmasından sonra bir Piyalepaşa Bulvarı ile karşılaşıyor. Bizim proje alanımız aynen haritada da gördüğünüz gibi aslında Piyalepaşa Camii'nin tam karşısında. Piyalepaşa'nın bölmüş olduğu bu iki yakayı biz doğru bir şekilde nasıl bir araya getiririz ve onları nasıl kaynaştırırız diye düşündük. Çevresindeki kültürel zenginliği yüceltmek birinci mottomuz oldu. Kent merkezinde bir yeni odak yaratmak istedik ve diğer kent merkezindeki odaklarla doğru bir hiyerarşide büyük bir halka oluşsunu hedefledik. Azalmaya başlayan o yeşil alanları hem bulvarımızda hem projemizin içerisinde canlı ve olduğunca bolca kullanmaya gayret ettik. Tarihi mekanlarla aslında şehrin sıkışmasını birazcık rahatlatabildik. Yarımada silüetine düzgün bir bakışımız oldu. Kentle bütünleşen, aynı zamanda kent kuşağının da bir parçası olan merkez haline getirmeye gayret gösterdik. Aslında Piyalepaşa ile projemizin nasıl bağlandığını, merkezlerimizin alt ve diğer merkezlerle nasıl e, kucaklaştığını, yeşili hem projemizin içerisinden hem de bulvardan nasıl aktığımızı hem maketimizde hem de videolarımızda izlediğinize sunacağız. Piyalepaşa, İstanbul'un klasik coğrafi yapısı çift eğimli projeye son derece düzgün oturan, ana bulvar tarafında alçak silüet ve A V S'si, Ticari alçak üniteleri, hemen bir üst kademesinde konut, ticaret, turizm, yaşam alanlarını, onun üstünde ise silüete hakim olan binalarımızı içermektedir. Ve bunları yaparken aslında modern elemanlar, modern ölçekler kullanırken bir önceki geçmiş hayattaki özel örnekleri, alışkanlıkları, kullanımları, yapı malzemelerini projemize başka bir dille taşımaya da gayret gösterdik. Hem Piyalepaşa hem Mimar Sinan'ın eserleri ve sayısız üstadın eserleriyle kendi projemizdeki alışık olduğumuz oranları bugünkü çağdaş formlara taşıdık. Ve malzeme, doku, renk, bakış, ölçek olarak bunların birbirleriyle kardeşliğini aslında sağlamak istedik. Bakın Piyale Paşa'dan çekilmiş bir fotoğraf ve bizim projemizin renk, doku, ölçek olarak algısı. Piyalepaşa, biraz önce de söylediğim gibi İstanbul'un en uzun projelerinden birisi. bir nokta üç kilometreye yakın bir cephe ve yürüme alanına sahip. Sokağı, alt meydanları, aynı zamanda turizm meydanı, ticari meydanı ve yaşam alanlarını içerisinde barındırmakta. Herkesin birbirlerinin hayatına saygılı ve özel kullanım alanları olan etkin bir karma kullanım projesi. Videolarımız, maketlerimiz aşağıda hep birlikte gezeceğimize inanıyorum. Sizin değerlendirmenize, takdirine sunacağız. İnşallah hepimiz için hayırlı uğurlu bir proje olur. Ben sözü Kaan Bey'e bırakırken bir kere daha geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli takım kaptanları, projeye emek veren iki dizayn ailesinin mensuplarına da bir kere daha huzurunuzda teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.